Merhaba, ben Çetin. Ee, bu videoda da <clears throat> e, bir view, view oluşturup, yani view e, sanal tablo gibi de anlatabiliriz. Çoğunlukla işte iki tabloyu birleştirip raporlama vesaire yapmak için kullanılır. İşte kısaca sanal tablo denilebilir. Verileri e, gerçek anlamda içinde bulundurmaz. E, view oluşturmayı e, göstereceğim bu videoda. View oluşturup bir tane de join'le tablo birleştirip e, listeleme yapacağız. Yani view'de göstereceğiz. Şimdi ilk önce view oluşturmak için create view, e, S Q L'de işte bir şey oluşturmak için genellikle zaten create kullanılır. İşte trigger kullanılırken e, oluştururken de create trigger vesaire gibi kullanıyoruz. İşte tablo için yine aynı şekilde. E, view için de bu şekilde oluşturacağız. Create view, e, bir isim koyalım buna. E, ne diyelim ismine? Deneme on diyelim. <clears throat> Sonrasında as. Sonrasında da e, ne listeleyecek onu e, yazacağız. Onun kodunu yazacağız yani. E, biz şöyle bir şey yazalım. E, bu view'de kullanmak için. <clears throat> Join ile e, kitap ve yazar tablosundan e, kitap adını ve yazarının işte soyadını e, birleştirip şeyde view'de gösteren bir view oluşturalım. Öyle bir view oluşturalım yani. Bunun için yazmaya başlayalım. Select kitap nokta ad e, yazar nokta soyad diyelim. Bu ikisini listeleyeceğiz. From from kitap from kitap <clears throat> sonrasında join yazar on kitap nokta e, yazar no eşittir yazar nokta yazar no diyelim. Şimdi view'in yapısını anlatayım biraz kısaca. Ee, şurada create view diyerek view'i oluşturuyoruz. Şurada kendimiz view'in bir ismini veriyoruz. Sonrasında as as kullanıyoruz. Ee, sonra da işte bu view ile birlikte nasıl bir şey e, listeleyeceğiz. Onun e, kodunu yazıyoruz. Bizim yazdığımız kod kitap ve e, yazar tablosunu birleştirip e, oradan kitabın adını ve yazarının soyadını e, listeleyen. Hatta öncesinde bir şöyle gösterelim. Yıldız from kitap e, select yıldız from yazar diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi kitap tablosu burası, yazar tablosu da burası. Kitapların isimleri e, burada. E, şurada da işte yazarlarının soy isimleri e, bulunuyor. Biz kitap adını, kodumuzu getirelim. Biz kitap adını, yani şurayı ve yazar soyadı ve şurayı listeleyip view'de gösteren bir kod yazdık burada da. Şimdi view'imizi oluşturalım ilk önce. İsmini de deneme on dedik. E, view'i oluşturduk. Sonrasında şurayı bir yorum satırı yapalım. Şimdi bu view'i e, kullanmak için de, yani çalıştırmak için de şöyle bir şey yapıyoruz. Select yıldız from deneme e, on diyeceğiz. Çalıştırmak için de select yıldız from view'imizin ismini yazıyoruz. Sonra bunu çalıştırdığımızda da evet, gördüğümüz gibi e, kitabın adı, yani kitap adları, karşısında da yazarlarının soyadları e, bulunuyor. Karışık e, şey yapmamış, böyle hepsini sıralı. İlk önce Dickens'in kitapları, sonra Özakman'ın, Aytmatov'un vesaire vesaire diye böyle gidiyor. Evet, view oluşturma ve çalıştırma e, kodları da böyle.